Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile... Allah, telefon düştü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda PUBG Mobile Lite'da %100 işaret fişeği bulabileceğiniz yerleri göstereceğim. Mutlaka buralarda bir oyununuz olmazsa diğer oyununuzda bulabileceksiniz. Diğer YouTuber'ların da bilmediği yerler de var bazı. Onları da sizlere göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ilk bölgemizi gösterelim size. Zaten biliyorsunuzdur PUBG Mobile'da Lite'a da daha doğrusu şey geldi. 0.10.0 güncellemesi işaret fişeği eklendi. O yüzden bu videoyu çekebiliyoruz. Neyse uzatmayalım, başlayalım. Şimdi ilk yerimiz arkadaşlar tabii ki de Pilot Plaza. Pilot Plaza'da mutlaka vardır arkadaşlar. Burada 4 tane bina var, biliyorum biraz lootlamak falan zor. Fakat yani iki katlı olması ve çok fazla alana sahip olması biraz daha sıkıntılı bir yer. Bu arada neden haritadan gösteriyorum? Çünkü oyunda aksilikler falan olur diye haritadan göstereyim diyorum. Neyse bu konu dağıttı konuyu bu gösterme falan. Hadi devam edelim. Pilot Plaza'da bulmak işte dediğim gibi iki katlı yerler çok fazla olduğu için biraz zor ama mutlaka bakın buraya. Özellikle hani şu nasıl desem uçağın geldiği yöne bağlı iki tane ayrı bir ev var. Şöyle dağ var bir tane. O dağın karşısında iki tane bloğu var. Orada ben çok gördüm. 5-6 kez bulmuşumdur Pilot Plaza'da. Buraya mutlaka bakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi neyse. Buraya geçelim. Burayı biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Diğer yerimize gelelim. Diğer yerimiz arkadaşlar Warehouse. Zaten yazıldığı gibi okumaya çalışacağım. Warehouse'da arkadaşlar 3 tane hangar var. Onlara bakmayı ihmal etmeyin. Orada bulacaksınız arkadaşlar. Ben burada 2-3 kez buldum. Fakat ekip bastı. Ben öldüm. Onu yani söyleyeyim burada. Üzücü bir olaydı. Neyse buraya da geçelim. Warehouse'ya bakmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki bölgemiz arkadaşlar. Burayı çoğu kişi bilmiyor. Sink Delta. Buranın arkadaşlar iki kısmı var. Birisi şurası köprü, bunları ayırıyor. Bir kısmı burada kalıyor, bir kısmı orada kalıyor. Bunun arkadaşlar özellikle şu kısmına bakın. Şu kısmında olmasını bekliyorum. Çünkü ben burada 3 kez buldum. Hem de şu küçücük evlerin içinde de çıkıyor. Onlara da bakmayı unutmayın. Küçük ev deyip geçmeyin. Orada lootlamanız şansı da yüksek. Yani fişek çıkma ihtimali de yüksek. Hem de orada bir koca evde bulamadıklarınızı küçük evdeler bulabiliyorsunuz. Onlara da bakın, mutlaka bakmadan geçmeyin diyorum. Ve sıradaki yerimize geçiyoruz.
Sıradaki yerimiz neresi sizce? Tabii ki de Factory. Factory'de arkadaşlar fabrika yani. Fabrikada Factory'de diyelim biz, kafanız karışmasın. Factory'de yani ben hiç rastlamadım fakat orada fişek işaretlerini gördüm. Yani fişek atma seslerini, fişeğin atıldığı kısmı orada olarak tespit ettim. Yani Factory'de de fişek atanlar var, bulanlar da var. Özellikle Factory'nin biraz aşağısında yeni mağara var. O yeni mağaraya da bakmanızı tavsiye ediyorum. Umarım bulursunuz orada da. Hadi diğer bölgemize geçelim. Yani Factory'de bakmayı ihmal etmeyin. Şimdi arkadaşlar diğer yerimiz neresi sizce? Tabii ki de Range. Şimdi Range yine ben bulmadım fakat atıldığını gördüm. Range'de evler değil de hani böyle bir açık yerler var. Böyle bir sürü kutular var. İşte atış şeyleri falan var. Onlar da bulunuyor. Buraya da bakmayı unutmayın. Zaten pek buraya kimse gelmiyor. Eğer uçak yakın geçmiyorsa buraya çok kişi gelmiyor. Loot'u iyi değil. Çünkü işaret fişeği çıkacağını bilmiyorlar. Buraya da bakmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar diğer yerimize geçiyoruz. Diğer yerimiz ise EA Sport. Allah bir dakika. Şu gitsin. Üst ekran. Evet. EA Sport arkadaşlar. EA Sport'ta tıpkı PUBG Mobile'daki gibi Georgopol'u andırıyor bize. Georgopol'daki gibi böyle konteynerler var renkli. EA Sport'ta da bunlar var. Bunların içine bakmayı unutmayın. Burada loot'u güzel olduğu içine bayağı bir adam iniyor. Çok dikkatli olun. Fişek bulsanız bile sağ çıkmanız biraz zor. Fakat sizin başaracağınıza inanıyorum buna. Hemen diğer yerimize geçiyoruz. Diğer yerimiz arkadaşlar tabii ki de şu neredeydi? Evet, şurası. Diğer yerimiz Old Basin arkadaşlar. Old Basin fişek ben bulmuştum burada bir iki kez. Şu hani küçük evlere de bakın. Burada biraz fazla ev var. Yani onlara dikkat edin. Her eve bakın yani. Mutlaka bulacaksınız burada da. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi diğer yerimize geçiyoruz. Diğer yerimiz ise Şimdi Central Road ve Eras District'te evlerde yok. Fakat hani şu Central Road'da bir tane piknik kutlama yeri var. Yeni güncellemeyle onlar geldi. Onların yanına gidip kutla dediğinizde orada fişek çıkma ihtimali yüksek. Bana orada şey çıkmıştı. AVM çıkmıştı. Ben çok şaşırmıştım. Zaten benim fişekten atınca drop'tan beklediğim şey de AVM'ydi. Direkt elime AVM geçti. 10 Magnum mermisiyle çok yani sevinmiştim. Central Road'a da bakmayı unutmayın. Orada sadece bir tane kutlama yeri var ama onu da unutmayın.
Eas District'e gelirsek Eas District'te 3 tane piknik yeri var. Onların birisinde mutlaka çıkması lazım. Evlerin yanındaki çıkmazsa hani tepede bir tane mavi ev var biraz uzakta. <clears throat> Mavi evin nasıl desem şöyle tam böyle karşı hizasında bir tane daha hani şu garaj gibi bir ev var. İşte garaj girişi gibi büyük bir giriş olan evler oluyor. Onun yanında da bir tane piknik yeri var. Orada da şey var. Aynı kutu dediğinizde bana oradan fişek çıkmıştı iki kez. İki kez fişek çıktı. Hem de aynı gün iki kez çıktı. Yani orada da bakmayı unutmayın. Başka yer neresi var? Stadyum var. Bir dakika onu silmeyi unuttum. Evet. Stadyum. <clears throat> Bu arada sesim gitti arkadaşlar, özür dilerim. Stadyumda da bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Stadyumda da yani bazen çıkıyor. Büyük ihtimalle çıkar yani. Bende de çıkmıştı 2-3 kez. Ben hep fişek buldum. Ama ölüyorum nedense fişek bulunca basıyorlar hemen. Neyse arkadaşlar, şimdi size buraları böyle bir özet olarak çizeyim. Pilot Plaza, Eas District piknik yeri, piknik yeri, Valleuse, hangarlar, Passport, konteynerlerin içi, Old Basin, evler, Sink Delta'nın şu kısmı, Factory, mağara ve ev, evler de yanında. Ayrıca bir yer daha buldum arkadaşlar.
Bir yer daha buldum.
Burası
Burası
Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Esenlikle kalın. Sağlıklı günler dilerim.